Sevgili seyirciler, bugün haber kuşağını önemli bir haberle, umut veren bir haberle tamamlayacağız bu bölümünü. 16 yıl önce geçirdiği kaza sonrası sporla yaşama tutulan bir engellinin başarısını aktaracağız. Kolları ve bacakları olmayan Fransız Philippe Croizon 5 kıtayı yüzerek geçmek için yola çıktı. Daha önce Asya ile Afrika arasında yüzen engelli yüzücü bu kez Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçti ve Avrupa'dan Afrika'ya ulaştı.
Vazgeçmedi, yaşamaya karar verdi. Azmetti, başardı. Kolları ve bacakları olmayan 44 yaşındaki engelli Fransız bu kez yüzerek kıtaları aştı. Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçerek Avrupa'dan Afrika'ya ulaştı. Fransız Philippe Croizon 1994 yılında evdeki televizyon antenini düzeltirken akıma kapılarak kol ve bacaklarını kaybetti ama yılmadı. Ucunda paletler bulunan özel tasarlanmış protez bacak kullanan engelli Fransız yüzerek 5 kıtayı birbirine bağlama hedefi için yüzdü. Engelli Fransız arkadaşı Arnaud Chasse ile birlikte İspanya'dan denize açıldı. Denizde 14 kilometre boyunca yol aldı, 5 saatte başarıyla Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek Fas'a ulaştı. Herhangi bir özrü olmayan arkadaşıyla birlikte Dalya sahiline ulaşan engelli Fransız böylece engellilerle normal insanlar arasında fark olmadığını gösterdik diyor.
Assez difficile, puisqu'il a fallu qu'on nage au-delà de ce qu'on nageait d'habitude.
Boğazı geçmek biraz zordu. Normalde yüzdüğümden daha fazla yüzmek zorunda kaldım.
D'habitude, on fait de la longue distance, mais là, c'est vraiment une longue distance aussi, mais il fallait nager très très vite dans le courant.
Çok uzun mesafede güçlü dalgaları geçmek zorundaydım ve çok fazla efor sarf ettim.
Il fallait franchir cette barrière de courant à chaque fois. Et on a nagé au-delà de notre force.
Sırtım biraz ağrıdı ama 5 kıtayı birleştirme çabamızın bu aşamasını da tamamladık.
On avait très très mal au dos à un moment donné, mais l'envie était trop forte, fallait qu'on aille au bout.
Şimdi geriye sadece Bering Boğazı'ndan yüzerek Asya'dan Amerika'ya geçmek kaldı.
Et on a réussi la troisième, c'était la plus dure pour nous.
Crozon daha önce Asya'dan Afrika'ya da yüzdü. Şimdi Avrupa'dan Afrika'ya yüzen engelli Fransızın 5 kıtayı birleştirmesi için Asya'dan Amerika'ya yüzmesi gerekiyor. Yaşamaya Karar Verdim adlı kitabın yazarı olan Philippe Croizon daha önce Manş Denizi'ni de yüzerek geçmiş, 2007'de de uçaktan paraşütle atlamıştı.
Bugün